Ortega. Arif.
Ne o Kopil'im? Kendine yeni arkadaş yapmışsın.
Durumlar nasıl? Geçinebiliyor musunuz bari? <laughs>
Namkörsünüz abi siz, namkör. Bitkiler de canlıdır bir kere. Türkiye çöl oluyor, sizin umurunuzda değil tabii. Tabii. Sizin gibi develer için Türkiye'nin çöl olması falan sorun değil. Ama ben önemsiyorum abi. Ben önemsiyorum. Çünkü ben insanım, insan.
Kopil. Abi hadi yeme bizi. Sen bunu rahmeliye aldın değil mi?
Baktıkça seni hatırlasın diye değil mi?
Oğlum her iddiasına girerim, çim adamın boyu Kopil'den daha uzundur ha.
<laughs> Çok komik. Türkiye'nin maymunu olmak sana bayağı yaramış Arif'im.
Öyle mi?
Öyle.
Şş beyler, aklıma süper bir fikir geldi.
Abi içinde ürperi falan varsa ben yokum ha. Baştan söylüyorum artık.
Yine dayak yiyeceğiz abi.
Yok be oğlum. Ders kimin dersi?
Vallahi bilmiyorum abi. Bütün gün sıraya oturuyoruz. Bir sürü hoca girip çıkıyor ama.
Kadriye'nin, yani coğrafya. Hey, hey, hey.
Demek hastalandı.
Evet hocam. Yani kaç gündür ne bir fotosentez, ne bir su. Yani ne bileyim. Bir glikozu bile yok. Çok kötü.
<laughs> Öğretmenim bir yere gömsek mi acaba? <laughs>
Kerem!
Kerem! Saçmalama. O bir ev bitkisiydi.
Evet.
Dışarıda ne yapsın?
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım söyle? Ne yapacağım? Ver onu bana. Hüsnü! Sensiz ne yaparım ben? Neden bu yaşananlar? Neden? Neden Allah'ım? Neden? Çok kötüyüm ben. Biliyorum çok Çok saçma. <laughs> Yani sonuçta yeşil bir bitki ama hepimizin içinde bir Hüsnü yok mu zaten? Ha? Hüsnü! Neredesin Hüsnü?
Tamam ağlama. Bak benim tanıdığım çok iyi bir botanikçi var. Ona götürürüz, tamam mı?
Hocam, hocam ya kusura bakmayın bu arada sözlü de kaynadı.
Ne sözlüsü, biz burada bitkinin derdindeyiz. Şerefsiz!
Şerefsiz! Bitki sensin ayrıca.
Şerefsiz!
O bitki değil bir kere. Hüsnü onun adı, Hüsnü.
Sen bak. Çık bir elini yüzünü yıka. Hadi. Hadi çocuğum al. Çık bir elini yüzünü yıka.
Çok kötüyüm ben.
Hadi.
Dayanamayacağım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Gidiyorum ben.
Tamam.
Hocam bizim de arkadaşımızdı.
Siz de çıkın elinizi yüzünüzü yıkayın. Hadi.
Ay, ben bittim, bittim, bittim.
Evet. Şimdi sözlü yapabiliriz.